Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli ilim erbabı, değerli ilim camiası, İnşallahü Teala bugün sizlerle beraber İmam Suyuti'nin hayatını anlayacağız ve anlatmaya çalışacağız, gayrette bulunacağız. İmam Suyuti'nin hayatını anlattığımızda daha çok ilmi kişiliğini ele alarak bahiste bulunacağız. Çünkü İmam Suyuti'nin biz ilim ehli için en önemli olan ve en çok hayatında bulunan yeri ilmi şahsiyeti ve ilmi kişiliğidir. İmam Suyuti rahimehullahu teala'nın asıl ismi Celaluddin Ebu'l Fadıl Abdurrahman bin Ebu Bekir'dir. Kendisi birçok alanda telif yapmış bir imamımızdır. Ki zaten İmam Suyuti denildiğinde az bir bilgisi olan bir kişi dahi kendisinin en çok telif ile ilgili bilgisi olduğu kanaatine varırlar. Yani İmam Suyuti'nin en çok telif yazan alimlerden biri olduğu hakkında bir bilgisi olur, eğer bir kişinin az bir bilgisi dahi varsa. İmam Suyuti bu telifle ilgili İmam Sahavi'nin kendisi hakkında söylemiş olduğu bir söz vardır. İmam Sahavi rahimehullahu teala diyor ki, İmam Suyuti rahimehullahu teala İbn Hacer el-Askalani üstazımız olan İbn Hacer el-Askalani'nin Mahmudiye kütüphanesinde olan 4000 tane kitabın fihristine vakıftır. 4000 kitabın fihristini görmüş ve bunlara hakimdir. Bundan ötürü birçok alanda farklı eserler görmüş ve farklı ilimleri göz önünde bulundurduğundan ve vukufiyeti olduğundan dolayı telif yazması böyle hızlı olmuştur. Zaten biz hayatını anlattığımızda ilmi kişiliği bahsinde de biz orada telifinin hızlılığından, süratinden bahsedeceğiz. Hızlı bir şekilde telif yazmasından da bahsedeceğiz. Ki zaten bu İmam Suyuti rahimehullahu teala bu çokça telif ve ilmi hakkında kendisinde şöyle bir sözü vardır. İmam Suyuti rahimehullahu teala der ki, ben 8 alanda ihtisas yaptım. 8 alanın 2 alanı dışında tüm alanlarda, yani 6 alanda ben o ihtisas yapmış olduğum 6 alanda hocalarımı geçtim. Hocalarımın önüne geçtim. Sadece 2 alan haricinde o 2 alanca nedir? Fıkıh ve hadis alandır. İmam Suyuti rahimehullahu teala 1 Recep Hicri 849'da, miladi 3 Ekim 1445'te doğmuştur.
İmam Suyuti'nin doğum yeri ise Kahire'dedir. Kahire'de doğmuştur. Peki siz diyeceksiniz ki peki İmam Suyuti diyoruz, Kahire'de doğmuşsa biz niye Kahire'ye veya Kahire'nin bulunduğu yere nispet etmiyoruz? Şöyle bir şey deniliyor. İmam Suyuti'nin atalarından olan Humamuddin'in ilk yerleşmiş olduğu Üsyut, yani yukarı Mısır tarafında bulunan Üsyut'a yerleşmesi üzere artık nisabı ve intisabı oraya nispet ediyorlar. Diyorlar ki İmam Suyuti yani dedesinin ilk yerleşmiş olduğu ve doğmuş olduğu Üsyut'a nispet ediyorlar ve bu nispet esnasında Suyuti oluyor. Yani asıl söylediğimiz yukarı Mısır tarafında bulunan Üsyut'ta dedesinin oraya gitmesi üzere İmam Suyuti deniliyor kendisine. İmam Suyuti rahimehullahu teala babasından bahsedersek, babası da alimlerden bayağı bir ilmi birikimi olan bir alimdir. Ki babası da biz demiştik zaten Ebu Bakır. Ebu Bakır kendisi İbn Hacer el-Eskalani gibi seydalarımızın sohbetlerine ve derslerine katılmıştır. Ki İmam Suyuti daha küçük yaştayken babası o ilimle iştigali artsın ve ilme şevki ve sevgisi çoğalsın diye ve kendisinden sonra oğlu da bu alanda kendini geliştirip öncü olsun diye bu İbn Hacer el-Eskalani gibi üstazlarımızın yolunda, mezhebinde yürüsün diye kendisinin elinden tutup daha 5 yaşına varmadan, dikkatinizi çekerim buraya, 5 yaşına varmadan İmam Suyuti'nin elinden tutup onu İbn Hacer el-Eskalani ve onun misalinde, onun tarzında ona benzer gibi alimlerin derslerine, ilim camiasına vermiş olduğu derslerde onu da bulunduruyor, oğlunu da bulunduruyor. Babasını bahsedersek ve biraz daha bilgi vermek istersek, İmam Suyuti'nin babası kendisi vaizlik yapmış. Sonra Abbasiler döneminde Müstekfi Billah'ın imamı olmuştur. Yani imamlık yapmıştır onlara o zaman da. Sonra kadılığı vekaleten almıştır o dönemlerde. Bununla beraber İmam Suyuti'nin babası Ebu Bakır dediğimiz Zat-ı Aliyeler rahimehullahu teala anhu ve ani Suyuti. Kendisi şerh, talik, sonra haşiye tarzı eserlerde tasnif etmiştir. İmam Suyuti rahimehullahu teala biz demiştik henüz 5 yaşına varmadan babası kendisini ne yapıyor? 5 yaşına varmadan İbn Hacer el-Askalani gibi seydalarımızın, üstazlarımızın sohbetlerine ve derslerine götürüyor. Babası İmam Suyuti 5 yaşına vardığında babası kendisinin vefat, yani Ebu Bekir Zat-ı Aliyeleri vefat edeceğini hissedince, böyle bir hissiyata varınca İmam Suyuti direkt alıp kendi arkadaşları, medrese arkadaşları olan İmam Humamuddin'i, İmam Hummam'a bir de İmam Cemaluddin el-Mahalli'nin yanına bırakıyor ki bu ikisi İmam Suyuti'nin en önde, en ön planda olan iki hamisidir. İmam Suyuti daha babası 5 yaşına, babası İmam Suyuti 5 yaşına vardığında vefat edeceğini düşündüğünden dolayı İmam Suyuti onlara teslim ediyor. İlimle iştigali çoğalsın diye. Ki biz burada baktığımızda siz de görüyorsunuz İmam Suyuti rahimehullahu teala ve onun benzeri olan ulemamızın ilim talebinde ve babalarının onları ilimle iştigalleri artsın diye yaş sınırı ve bir hududuna varmamışlar. Öyle bir hudut tanımamışlar. Daha 5 yaşından önce onu toplu derslere götürmüş ve İbn Hacer el-Eskalani gibi hocalarımızın derslerine götürüp onun dışında da 5 yaşına vardığında medreseye veriyor. Medresedeki arkadaşları olan Cemaluddin bir de Hummam'a teslim ediyor. Ki bunların yanında kalıyor İmam Suyuti. Bunların yanında ders alıyor. Sonra bunların yanında kendini geliştiriyor. İhtisas dönemlerini falan da yapıyor. Onlardan bizzat hususi dersler alıyor. Onlar dışında ulemaların yanına da gidecek. Onlara da yavaş yavaş geleceğiz inşallah. İmam Suyuti rahimehullahu teala annesi hakkında bilgi verirsek şöyle, annesi Türk veya Çerkez asıllı olduğu hakkında ihtilaf vardır. Zaten annesi hakkında pek bir bilgi yoktur. Sonra İmam Suyuti'nin 8 yaşındayken hafız olup, buraya da dikkatinizi çekerim, henüz daha 8 yaşındayken hafız olup o zamanlar bile, yani 5 yaşından sonra ilimlere, derslere başlayıp her imamımızın da başta yaptığı gibi Kur'an ilmiyle başlıyor ve Kur'an hafızı oluyor 8 yaşındayken. Sonrasında İmam Suyuti bu 8 yaşından sonra farklı farklı ulemadan dersler alıyor ki biz eserlerini söylediklerimizde ve hocalarının takriben sayılarını falan söylediklerimizde orada da detaylı değineceğiz. İmam Suyuti'nin hemen hemen girmemiş olduğu bir ilim yoktur. Hemen hemen tasnif ve telif yapmamış olduğu bir alan bırakmamıştır İmam Suyuti. İmam Suyuti rahimehullahu teala 8 yaşında Kur'an hafızı olmuştur dedik. Sonrasında 8 yaşından sonra İmam Cemailli'nin Umdetül Ahkamını, sonra İmam Nevevi'nin Minhacını, sonra İmam İbn Malik'in Elfiyesini, İmam Beydavi'nin Minhacül Vusulunu, bunları da ezberliyor. Bunları da zaten ilk ezberlediği kitaplardandır. Bunları ezberledikten sonra İmam Suyuti artık yavaş yavaş ihtisas dönemine geliyor. Çünkü henüz daha 8-9 yaşlarında, 10 yaşlarında, o yaşlardayken bu tarz şeyleri yapıp, bu ezberleri yapıp artık ilmi bilginliğini arttırmaya ve daha da ilerlemeye çalışıyor. Zaten İmam Suyuti rahimehullahu teala Takriben hocaları 195 tanedir. İmam Suyuti'nin en tanındık hocaları zaten kendisine icaze veren hocaları var, hocası var. Sonra kendisinin ilk yazmış olduğu 3 telifi arz ettiği hocalar var. Onlara da geleceğiz. İmam Suyuti rahimehullahu teala takriben 195 tane hocası vardır. Bu 195 hocası diyeceğiz ki çok değil mi? Yani belli bir, az önce de belirttim, belli bir alanda meşyetmiş olsaydı 195 hocayı çok görebilirdik. Ama İmam Suyuti akli, lugavi, onun dışında şer'i tüm ilimlere el uzattığından ve rihleler yaptığından, gidip onları okuduğundan dolayı 195 hocayı çok diyemeyiz, çok göremeyiz. İmam Suyuti rahimehullahu teala en bilindik tanındık hocalarından biri İmam Celaluddin el-Mahalli'dir. Sonrasında ki zaten İmam Celaluddin el-Mahalli de Şafii fakihi denilebilecek bir seviyede ve ayrıca da müfessir denilebilecek bir zat-ı aliyedir. Bunun yanı sıra bir diğer hocası ise İmam Kafiyeci'dir. İmam Kafiyeci de Osmanlı alimlerinden, büyük alimlerden bir tanesidir. İmam Suyuti rahimehullahu teala 17 yaşlarındayken takriben 3 tane kitap telif ediyor. Bu 3 kitap telifini hocalarına arz ediyor. İki hocasına arz ediyor ki İmam Kafiyeci ve İmam Celaluddin Mahalli'ye arz ediyor bu 3 kitabını. Bundan sonrasında da Şemsuddin Es-Sirami olan hocasından da kitap ve Arapça okutma adına icazet alıyor. Yani artık ona icazet verip sen Arapça ve Arapçanın yanı sıra olan bazı ilimlerde seni izinli kılıyoruz. Sen de okutup ders verebilirsin diye. İmam Suyuti bu icazeye ki şu anki devrimizde olduğu gibi medreselerde icazeyi aldıktan sonra ben artık söz sahibiyim diyebilecek kişilere hilafen İmam Suyuti almış olduğu icazeyi göz önünde bulundurup ben de söz sahibiyim demeyip bununla beraber artık daha da çok okumak için ve daha farklı alanlarda kendini geliştirmek için yol kat etmeye başlıyor. Kendisi 195 hocasını demiştik. Bu 195 hocanın yanında farklı farklı ilimler okuyor. Bedi ilmi olur, beyan ilmi olur, meani ilmi olur. Onun dışında tefsir ilmi olur. Farklı farklı artık aklınıza gelebilecek hemen hemen her ilimde İmam Suyuti okumalar yapmış ve dersler almıştır. İmam Suyuti rahimehullahu teala demiştik ilk teliflerini, tasniflerini 17 yaşında yapmıştır.
İmam Suyuti rahimehullahu teala kendisinin ailesi hakkında, kendi eşi ve çocukları hakkında pek bir bilgi bulunmamasıyla beraber sadece İmam Suyuti oğlu Ziyaeddin Muhammed küçük yaşlardayken onu yanında derslere götürdüğü biliniyor. Böyle bir bilgi geçiyor. Onun dışında ailesiyle ilgili, yani eşi veya çocukları hakkında pek bir bilgi geçmiyor. Sonra İmam Suyuti rahimehullahu teala kendisi büyük hocalarından biri olan Takiyüddin el-Şibli el-Hanefi'nin yanında 4 yıl kalmıştır. Onun yanında 4 yıl kalarak birbirinden farklı alanlar hakkında ondan bilgi edinmiş, dersler almıştır. Ayrıca tefsir, usul, maani, sonra fıkıh, nahiv, lügat, akli tüm hemen hemen her alanda telif yapmış ve bu telifleri saymaya kalkışırsak pek bir sayısını bulamayabiliriz. Çünkü çok fazla eser telif etmiştir. İmam Suyuti rahimehullahu teala 14 yıl kadar bir süreçte hocası olan Allame Muhyiddin el-Kafiyeci ki biz demiştik en bilindik hocalarından biri de kimdir? Allame Muhyiddin el-Kafiyeci, Osmanlı alimi olan Kafiyeci'nin yanında da bir 14 yıl kalarak ondan da dersler okumuştur. İmam Suyuti rahimehullahu teala hakkında böyle bize aklımızda kalabilecek küçük bir cümle söyleyebilir misin veya küçük bir isim, tabir söyleyebilir misin diye bana sorulsa bir soru. Ben şöyle derim. Kendisi zaten araştırıldığından da Arap din bilgini, yani Arap din bilgini derken dini bilgilerde bayağı bir bilgi birikimi olan bir kişi ve kendisi ayrıca da diğer ilimlerde de lugavi, akli tüm ilimlerde de buna ilerlediğinden dolayı ve dersler aldığından dolayı kendisi filozof da denilmektedir. İmam Suyuti'nin rahimehullahu teala'nın bazı eserlerinden bahsedeceğiz. İmam Suyuti rahimehullahu teala ki doğu veya batı fark etmez, her yerde Arapça tedrisatı olan her yerde İmam Suyuti'nin hakkında bilinen en meşhur ve en son devirlerde okunan kitaplardan bir tanesi de El-Behçetül Mardiye'dir. El-Behçetül Mardiye nedir? El-Behçetül Mardiye İmam Elfiyet İbn Malik biz demiştik 8 yaşlarındayken Kur'an hafızı olduktan sonra İmam Suyuti'nin ezberlemiş olduğu kitaplar arasında bulunan İbn Malik'in Elfiyesini, İmam İbn Malik'in Elfiyesini üzerine yazmış olduğu bir şerhtir. İmam Suyuti'nin El-Behçetül Mardiyesi. Sonra İmam Suyuti rahimehullahu teala'nın tefsir kitabı vardır. Zaten tefsir alanında da bayağı bir telifi olmuştur. Bunlardan böyle en çok bilindiklerinden bir tanesi de Tefsirül Celaleyn'dir. Tefsirül Celaleyn'in şöyle bir tesmiyesi hakkında şöyle bir hakikat var. İmam Suyuti rahimehullahu teala Tefsirül Celaleyn'i aslında baştan sona hepsini o yazmıyor. İmam Suyuti'nin Celaluddin el-Mahalli hem hamisi hem de en tanındık ve meşhur olan hocalarından Celaluddin el-Mahalli'nin yazmış olduğu tefsirin devamıdır Tefsir-i Celaleyn. İmam Suyuti'nin hocası tefsir yazmaya başlıyor, tefsiri tesmiyesiz bir şekilde yazıyor. Yarısına geldiğinde İmam Suyuti'nin Celaluddin el-Mahalli hocası vefat ediyor. İmam Suyuti de bu vefatından sonra onun kitabını ele alıp onun telifini nihayete erdirmek için devam ettiriyor. Ve sonrasında bitiminde ise İmam Suyuti rahimehullahu teala ki gerçek ismiyle biz demiştik İmam Celaluddin Ebu'l Fazl Abdurrahman bin Ebu Bakır. İmam Suyuti'nin de ismi Celaluddin olduğundan dolayı hem hocasına nispeten hem de kendisine nispeten yarı yarıya Tefsirül Celaleyn ismini vermiştir. İmam Suyuti rahimehullahu teala'nın Eddurul Mansur diye bir telifi daha vardır. Bu İmam Suyuti'nin rivayet metodunu esas aldığı bir kitabıdır, bir telifidir. Sonra Cem'ül Cami'u var. Cem'ül Cami' nedir? Bütün İmam Suyuti'nin bütün hadisleri toplamış olduğu hakkında bir kitaptır. Sonra İmam Suyuti rahimehullahu teala'nın Cami'us Sagir'i var. Cami'us Sagir de küçük göz kararınca küçük denilebilecek hadisleri ihtiva ettiği bir telifidir. Sonra El-Eşbah ve Nazair diye bir telifi vardır İmam Suyuti'nin. El-Eşbah ve Nazair nedir peki? El-Eşbah ve Nazair İmam Suyuti rahimehullahu teala'nın İslam hukukunda külli kaideleri veya külli kaidelere benzeyen meselelerin farklı veya ortak noktalarını ele almış olduğu bir telifidir. El-Eşbah ve Nazair. Sonra İmam Suyuti rahimehullahu teala biz kendisinin hadis telifleri hakkında konuşmuştuk. Kendisinin yaklaşık 200 bin hadis ezber olduğu söylenmektedir. İmam Suyuti rahimehullahu teala söylediğimiz teliflerle beraber rahle de yapmıştır bayağı. Mesela Şam, hac için Mekke'ye gitmiştir. Sonra Şam'a, Hindistan'a, Suud'a bu gibi yerlere gitmiştir. Bu gibi yerlere rahle yapıp oralardan da ilim tahsilinde bulunmuştur. İmam Suyuti rahimehullahu teala hac için Mekke'ye gidip dönüşünde, hac için Mekke'ye gittikten sonra dönüşünde Nil Nehri'nde durup orada da telifler yapıyor ayrıca. Ve bunun yanı sıra İmam Suyuti rahimehullahu teala birçok telifini zaten rıhle esnasında da yazmıştır. İmam Suyuti rahimehullahu teala'nın cedel ilmi de çok bilindiktir. Yani münazara, cedel ilmi. İmam Suyuti rahimehullahu teala'nın cedel ilminde telif ile ilgili şöyle söylentiler vardır. İmam Suyuti rahimehullahu teala hemen hemen yapmış olduğu bütün Cedellerde bir telif yapmıştır. Yani her cedelinden sonra bir telif yapmıştır hemen hemen. Ki İmam Sehavi'nin başta sözünü söyledik. İmam Sehavi İmam Suyuti ile bir ara cedele girdiğinde İmam Suyuti'nin bir telifine karşılık olarak o da bir telif yazıyor. Ona hilafen onun eksiklikleri veya cedelini bir cedele tutuşma adına bir telif yazıyor. Bundan sonra İmam Suyuti hızlı telif yazdığından dolayı onun telifinden hemen sonra İmam Suyuti de bir telif yazıyor. Yani böylece İmam Suyuti'nin telif yönü çok bilindik yönlerinden bir tanesidir. İmam Suyuti rahimehullahu teala'nın vefatına gelelim yavaş yavaş. İmam Suyuti rahimehullahu teala kendisi Ekim ayında doğup, miladi takvime göre Ekim ayında doğup Ekim ayında vefat etmiştir. İmam Suyuti rahimehullahu teala 18 Ekim 1505 yılında vefat etmiştir. İmam 60 yıl kadar bir ömür sürmüştür ve bu söylediğimiz tüm teliflerle beraber cedel olsun veya 195 hocadan, yani 195 meşrepten su içmek, tabiri caizse su içmek olsun, bunların hepsini bu 60 yıl ömür içerisinde yapmıştır. İnşallahü Teala burada İmam Suyuti'nin rahimehullahu Teala'nın hayatını nihayete erdirelim inşallah. Biz İmam Suyuti rahimehullahu Teala'nın hayatını çok kapsamlı bir şekilde anlatamasak bile ki İmam Suyuti rahimehullahu Teala 60 yıl, yani 5 yaşındayken başlamışsa 5 yıl çıkarsak 55 yıl boyunca ilim tahsil edip okutan bir imamdan bahsettiğimizden dolayı, yani onun 55 yıllık sürecini yarım saat 40 dakika veya 1 saate sığdırmak biraz makul olmayan bir şeydir. Onun için biz elimizden geldiğince biraz daha İmam Suyuti'nin ilmi kişiliğini ve hafif de olsa biraz eserlerini ele alıp eserlerinin hangi alanda olduğu, ne üzere olduğu hakkında bahsetmeye çalıştık. İnşallah Teala hem müfid hem müstefit olmuşuzdur. Allahu Teala bizim ilmimizi çoğaltsın. Allahu Teala bizi bu gibi alimlerin şefaatinden ve ilimlerinden mahrum eylemesin. Allahu Teala bizi beşikten mezara kadar ilimden ayırmasın. Bu gibi alimlerimizin ilminden ve şefaatinden mahrum eylemesin. Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin inşallah. Kalın sağlıcakla. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.